Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber neydi? Minecraft Sade Survival'a kaldığımız yerinden devam ediyoruz, hatırlıyorsam. 7. bölüm arkadaşlar, bugün size bir oyun hızlı gelebilir. Çünkü niye Block Launcher'dan girdim, bu Gaztek modunu yükledim ki hemen işleri hızlı hızlı yapayım diye. Arkadaşlar Nether portal kurdum video dışında. Güzel oldu. Şimdi Nether'e gideceğiz arkadaşlar. Benim orası değil. Şuradan bir girelim bizim eve. Şuradan bir de yağ yaptım, bayağı blok kastım. Şimdi kılıç değil, ilk önce yağ bu. Bak tövbe estağfurullah. Al şunu, şunu al. Bir tane kazma al. Sonra ne alsak? 2 1.64, 2.64 şundan alalım. Bir de, tamam yeter bu kadar. Yazma var, şunları da şuraya koyalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan zırhımı alacağım. Zırhları şurada alayım. Şuradan zırhı. Giyeyim. Arkadaşlar tamam. Ben şimdi gidelim. Arkadaşlar ben şimdi geçelim. Gittik. Ancak şu kuvars blokları kırasım var. Yani çok arkadaşlar. Şunları kıralım. Arkadaşlar. Şunları kıralım. Yani iyi olur. Şimdi bu ne? Şurada daha biraz daha var. Arkadaşlar şunları da kıralım. Aynen tamam. Bunları şimdi biraz sonra kırarız. Biraz zombi avlamak istiyorum. Çünkü shift'e bas burada ya. Kötü bir yerde geldik ya nedir adı? Abi şey yok. Glowstone yok. Arkadaşlar ben glowstone alabilirsem alayım yani. Glowstone'a lazım var. Lazım. Lan amına. Amına. Bak çık çık çık. Çık. Çık ya. Zombi alamayız çünkü zombi modunu açmadık. Zombi modunu açmadık arkadaşlar. Buradan yemek almam lazım. Lan steak steak. Al 64 ya. Şu yemeği. Gelme. Gelmeyin gebertirim. Git lan şuradan. Git. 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 Siz de gidin be, sesleri çıkartıyorsunuz. Sesler açık mı yalnız? Yok değilmiş. Arkadaşlar ben ses kasıyorum o ya.
Tövbe ya. Abi aha gaz var, tamam gaz gaz gel. Gaz gel gel. Gaz çık. Ben gazı öldürürüm arkadaşlar. Şundan bir yukarı çıkarsam öldüreceğim de. Lan gaz. Tövbe estağfurullah. La gaz. La. La. Şşş. Üstüm kırılmıyor ya. Ona burada. Nerede bu gaz ya? La gaz. Lan. Ha burada. Tek atarım işte. Adam olacak. Ya yürü ya. Anam. Lan yürü git şuradan. Yürü git lan. Yürü git. Tövbe estağfurullah. Ya git şuradan, git git. Makro açık değil değil mi? Ben açıkmış. Öküz gibi vur götür canım ya. Git lan. Gelmeyelim mi? Dur arkadaş. Bunun raider olacak. Abi ben şuradan bir gideyim ya. Da sen de gelme şuradan. Git şuradan. Bak tövbe estağfurullah. Git. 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 Savaşlar. Savaşlar. Arkadaşlar siz şu an bir şey göremiyorsunuz. Tabii ki de. Koç. Annenin adı. Annenin adı. Agast annenin adı ne lan? Tamam arkadaşlar çok hızlı oluyor. Oha oha. Oha. Ver. Oldum tamam. Bunu aldık arkadaşlar, burada biraz level kasacağız. Abi. Ölme tamam, ölme tamam. Arkadaşlar size biraz kasma olacak. Şu bir aç şunları ya. Anne açma. Bir dakika.
Onun buna koy. Git lan şuradan. Lan gerçek dünyaya git olsun. Ay gene geldi. Öl şuradan ya. Lan öl öl. Bak gelme. La gelme gelme gelme. Ya. Arkadaşlar sizde kasma olacak ama çok fazla olmaya da bilir. Şu an kasma feci durumda var. Arkadaşlar şimdi sizde kasma olacak. Kusura bakmayın. Öküz gibi olacak ya. Aynen öküz gibi olacağım dedik. Arkadaşlar sizler için düşürüyorum. Tamam. Bu kadar iyi herhalde. Size kötü gibi. Abi kapatacağım. En iyisi şurada yani. La ver gaz direkt. Gaz söylüyorum tamam gaz. Abi. Arkadaşlar öleceğim. Ama ölmem bu zırhlarda da. Ölmem zaten de. Onno. Gidiyorum ben. Buradan gidiyorum artık. Ben yanarak gittim. Onne bak öleceğim öleceğim tamam ya. Git şuradan. Bak git şuradan ya. Bebek. Tövbe tövbe ya. Zırhlarımız kırılıyor arkadaşlar. Bunları örse tamir edeceğiz. Şimdi diamond, hepsi diamond lazım bize. Diamond. Al şuradan diamond block. Al. Güzel var zaten. Tamam. Şimdi şuradan bir gidelim. Gel buraya. Dur. Oynayayım şuradan. Zırhları tamir et. Zaten. Oha. Bir tane. Den kırılıyor bunlar. Tamam abi tamam. Tamam zırhımızda. Şunlar iyi. Şuna bir tane daha basayım. Önce. Daha iyi olsun.
Tamam. Tamam, bunlar da kalsın. Tamam, daha Nether'a gitmeyiz arkadaşlar. Şimdi şu madenler 31 tane var. Şuradan bir şu diamond blokları, şunları diamond bloğu çevireyim. Şunları da şuna çevirelim. Diamond bloğu çevirdik. Şuradan şunları koyalım. Tamam. Şuraya gidelim. Oradan mızır artık giymeyeceğim. Tamam. Bunları da bırakalım. Şu gereksizler chest'e. Şu kalsın da at. Şunları da at. Bunlar buraya gitmiyor. Arkadaşlar bir hemen uyuyalım. Şuradan yatalım. Arkadaşlar. Şimdi şuradan şu üçüncü chest'e bakalım. Şunlar bunlar maden. Şöyle yapıp şöyle yapıp up up. Şuraya da şunu koy. Şuraya şunu koy. Tamam. Şurası maden chestleri. Okey. Şimdi arkadaşlar şunların hepsini bir kapatayım sizler için. Şurasını kapatalım. Arkadaşlar daha çok sade Survivor gelmesini istiyorsanız videoda bizim izlediğiniz videonun altındaki like tuşuna basarsanız daha çok video gelir bu hafta. Ay, arkadaşlar yani eğer yani yaparsanız daha çok haftada iki video atarım. Haftada iki video demek istediğim yani haftada 4-10 video atarız. O yüzden bir 10 15 10 10 10 bin like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar 10 bin bakın, 12 bin demiyorum. Yani 10 bin like gelsin, hadi like patlaması olsun hadi. 12 bin istiyorum hadi. Arkadaşlar rekora kıracağım. 31. 31 bin like istiyorum. <laughs> Tamam arkadaşlar, abartmadan yani 15 bin like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Kendi başıma beni mutlu edersiniz. Arkadaşlar Mert de server'a girecek. Mert'le beraber biraz sonra çekeceğiz. Bu videoyu 2. 7. 8. bölümü. Şu an 7. bölümü çekiyoruz. Arkadaşlar şurayı da bir yer yaptım. Şu obsidyenleri kazacağım. Obsidyen bana lazım olduğu için hemen kazalım, hatta kazalım. Ya da kazmayayım. Şurada şey var. Obsidyen var. O gider diye kazmayayım. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bakın ha, 5000 like istiyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.